TR724 ekranlarına hoş geldiniz. Bu yeni programlar serimiz Nöbetçi Editör'dü. Bugün nöbet sırası bende. Arkadaşlar dükkanı bana emanet ettiler. Günün öne çıkan başlıklarını beraber konuşacağız, yorumlamaya çalışacağız. İç siyasete, özellikle iç siyasete bakan yönlerini konuşmak istiyorum. Bugün şüphesiz bence en önemli gelişme Azerbaycan-Ermenistan arasında ulaşılan anlaşmaydı. Bir kere her şeyden önce ben şöyle düşünüyorum. En kötü barış savaştan daha iyi. İnsanların hayatını kaybettiği, askerlerin hayatını kaybettiği, birçok insanın evlerinden olduğu bir durumun sona ermiş olması bence çok sevindirici bir gelişme. Çok yorumlar yapıldı. Kim kazandı, kim kaybetti, bunları konuşacağız. Ama öncelikle herhalde bu yaşadığımız süreç olsa gerek. 2015'ten öncesi de var tabii. Kendi ülkelerimizden olmamız, evlerimizden olmamız, bir otoriter diktatör tarafından ülkenin yönetiliyor olması bu tür savaş barış olaylarına açıkçası benim bakış açımı çok değiştirdi. Benimle benzer süreci yaşayan insanların da aynı duygular içerisinde olduğunu gözlemliyorum. Çok eskiden olduğu gibi bu olayları öyle çok vatan millet Sakarya parantezinde bakmıyoruz. Bence bu güzel gelişme, insan hayatının esas alındığı, insan hayatının değerli olduğu bir düşünceye doğru gidiyoruz. Ben bundan açıkçası çok memnunum. O bize ezberletilmiş, öğretilmiş şeylerden kurtulmuş olmaktan. Bazı Azeri dostlar bu tutum ve davranışı birazcık gönül koyuyorlar. Nasıl yani, tırnak içinde bizim düşmanımızla savaşımızda bize gerekli yeterli desteği vermiyorsunuz gibi sistemlerde bulunuyorlar. Aslında öyle değil. Tabii ki bu olayda Ermenistan'ın işgalci olduğu ve o toprakları terk etmesi gerektiği defalarca zaten yayınlarda da vurguladık. Ama içinden geçtiğimiz sürecinde bazı düşüncelerimizi değiştirdiğini kabul etmemiz lazım. Öncelikle bunu aktarmış olayım. Dün bir anlaşma sağlandı. Bu aslında bir Putin anlaşması. Adı teknik olarak Lavrov anlaşması olarak geçiyor ama neticede son noktayı Putin koymuş oldu. Olayın geçmişine baktığımızda birazcık çok kısa tarihi bilgiyle buraya gelmek istiyorum ki bugün anlayabilmek için, yoksa anlaşmanın maddeleriyle o çok ayrıntılarla boğmak istemiyorum. Açıkçası ben kendi <laughs> nöbetimde biraz daha rahat konuştuğumuz, hani kahvehane sohbeti demek istemiyorum ama böyle rahat sohbet ettiğimiz bir nöbet geçirmek istiyorum açıkçası. Çok fazla ayrıntıya boğmadan. Hatırlarsanız işte 1994 yılında en büyük çatışmalar başlamıştı ve Ermeni tarafı sahada çok ciddi bir kazanım elde edip galip gelip birçok Azerbaycan toprağını işgal etmişti. O zaman Azeri ordusunda çok büyük bir dağınıklık vardı. Yönetimde büyük bir sıkışmışlık vardı.
Ve Azerbaycan çok acı bir şekilde savaşı kaybetti. Ermenistan kazandı. Birçok insan Karabağ'dan Azerbaycan'a maalesef göç etmek zorunda kalmıştı ve bu Azerbaycan'da çok büyük bir krize sebebiyet verdi. Yönetim değişiklikleri oldu. İnsanlar çok büyük mağduriyetler yaşadılar. Azerbaycan özellikle bilenler, gidenler, gelenler çok iyi bilir ki orada Dağlık Karabağ'dan gelenler çok büyük bir gündem teşkil ederler. Hatta işte örnek vereyim, Ramazan'da yardımlar yapıldığı zaman televizyonlarda her zaman onların yardım aldıklarını, işte çok gayri insani şartlarda yaşayışları hep gündeme gelmişti. Ve Azerbaycan'da bu her zaman bir gündemde, liderliğin sorunuydu. İşgal edilmiş toprakları geri alınması. Ama 94'te sahada Azeriler kaybettiler. Askeri olarak kaybettiler. Ama yıllar içerisinde önce bir istikrara kavuştu yönetim. Doğal kaynakların gelmesiyle, doğal kaynakların çıkarılmasıyla işte kasaya para girince doğal olarak aradaki güç dengesi değişti. Azerbaycan zenginleşti, askeri yatırım yaptı, askeri anlamda güçlendi ve herkesin uzun yıllardır beklediği bir şey vardı. Azerbaycan ne zaman harekete geçecek ve kaybettiği toprakları ne zaman alacak ya da almak için ne zaman girişimde bulunacak diye. Bunu bütün uzmanların aktardığı yazılarda var. Ermeni tarafının defalarca vurguladığı bir şey var. Beklenen bir gelişmeydi. Nitekim 26 Eylül'de Azerbaycan tarafı kaybettiği toprakları geri alabilmek için bir harekat başlattı. Ve bu sefer daha önce 90'larda olmayan şey oldu. Ermeni tarafı askeri olarak kaybettiler ve Azerbaycan topraklarını, kaybettiği toprakları bir bir almaya başladı. Sahada şey olunca, askeri denge değişince doğal olarak Ermeniler taviz vermek durumunda kaldılar. Her ne kadar savaş olmasın, barış, kardeşlik, masada her şey anlaşılsın, konuşulsun dense de aslında uluslararası ilişkilerdeki argümanlardan, gerçeklerden bir tanesi de statüyü bazen güç kullanarak güzel değiştirirsiniz. Eğer çözümsüz toplantılar, çözümsüz görüşmeler vesaire falan varsa eninde sonunda sahadaki durumun değişmesi gerekiyor. Azerbaycan bunu yaptı. Sahadaki statüyü değiştirdi, sahadaki gerçekliği değiştirdi ve Ermeni tarafına geri adım attırdı. Bu dün ayrıntılarını mutlaka görmüşsünüzdür. Anlaşmayla işgal altındaki birçok toprak tekrar Azerbaycan'a geri verilecek. Nahçıvan'la Azerbaycan arasında biliyorsun Nahçıvan, gerçi Bahçeli Azerbaycan'a ait olduğunu bilmiyor ama Nahçıvan'la Azerbaycan arasında bir yol yoktu, bir yer yoktu. Bunu anlaşmaya eklediler. Bu şu demek, daha önce Nahçıvan'la Azerbaycan'ın nasıl bir irtibatı vardı? İşte Nahçıvan'dan çıkıyordunuz, İran topraklarına girip sonra tekrar Azerbaycan'a giriyordunuz. Artık bu olmayacak. Nahçıvan Azerbaycan arasında direkt bir otoyol bağlantısı olacak. Bu aynı zamanda Türkiye'nin de Azerbaycan'a bağlanmış olması demek.
Kim kazandı, kim kaybetti de ülkelerin sokaklarına baktığımızda Ermenilerde büyük bir tepki var. Savaşın kaybedildiği, işte dün akşamdan itibaren gelen görüntüleri görmüşsünüzdür. Resmi kurumları bastılar, meclis başkanını tartakladılar, Paşinyan zor durumda. Erken seçime gidebileceğini tahmin edenler var, direnmeyi göz alacağını diyenler var ki Paşinyan çok büyük bir halk desteğiyle gelmişti. Bir devrimle gelmişti. Ama şu an savaş kaybedilince, savaş kaybeden işte burası Orta Doğu, Doğu savaşı kaybeden liderin yaşayacaklarını yaşıyor. Çok uzun süre sürdürülebilir mi? Bakacağız. Azerbaycan tarafında tam bir zafer var. Aliyev'in ulusa sesleniş tarzı konuşmasını belki görmüşsünüz. Birazdan o konuşmayla alakalı başka ayrıntıları da beraber konuşacağız. Şimdi arkadaşlarımız ekrana getirdiler. Anlaşmada bu korona pandemiye çok uygun bir şekilde imzalandı. Liderler Aliyev ile Putin video konferansta karşılıklı birbirine bağlandılar. İyi temenni dileklerinde bulundular. Barış dileğinde bulundular. Sonra videoda kameralar eşliğinde karşılıklı olarak anlaşmayı imzaladılar. İlginçti. Şu an Aliyev'in eğer görüntüleri görüyorsanız Paşinyan'a ne oldu Paşinyan statü diyordu, ne oldu? Şeye gördü, ne oldu? Birkaç defa ne oldu Paşinyan, ne oldu Paşinyan diye şu an arkadaşım biraz da ses ekrana verdi. İşte gülüşünü görüyorsunuz.
Bu ne oldu Paşinyan diyeceğim.
Bu evet, sesi alabiliriz. Bu çok aslında diplomatik değil. Yani kazandığınız savaştan sonra bile aslında bu tür görüntüler vermemeniz lazım. Eğer biraz diplomatik davranırsanız bu kadar çok zafer naraları atmak aslında çok akıllı bir taktik değil. Neticede yıllar önce konjonktür başkaydı. Durum buydu. Bu sefer konjonktür değişti. Siz ilerlediniz. Yarın öbür gün konjonktür değişebilir. Durumlar değişebilir. Dengeler değişebilir. Yine benzer çatışma durumları yaşanabilir. Savaşı körüklemek, karşı tarafı tahrik etmek, karşı tarafta yaralar bırakmak yerine aslında barışı tesis edebilecek pozisyonda olmak lazım. Ben açıkçası çok yadırgadım ama daha çok sıcak. O yüzden belki ileride her iki taraf diğer bölgedeki ülkelerin desteğiyle barışı tesis edebilecekleri, kalıcı hale getirebilecekleri bir duruma ulaşabilir. Hala Karabağ'ın statüsüyle alakalı bir anlaşma yok. Bu sadece şu an savaşı durdurdu. Bazı küçük olayları anlaşmaya yavuzu etti. Ermenilerin çekileceği yerleri düzenledi ama hala Karabağ'la alakalı statü belli değil. Azeriler bir özerklik tarzı yaklaşımı gösterdiler. Bu güzel bir gelişme. İnşallah oradaki çatışmayı durdurur. Malum Karabağ Azerbaycan toprakları içerisinde nüfusun çoğunun Ermeni olduğu bir bölge. O yüzden her an kriz çıkartabilecek bir bölge. Peki gerçek kazanan kim? Gerçek kazanan, eğer anlaşma imzalandığından beri yorumları, uzmanları dinlediyseniz ve çok açık bir şekilde anlaşmanın esas galibi Rusya.
Zaten Azerbaycan'ın Rusya'dan habersiz böyle bir işe kalkışabileceği tahmin edilmiyordu. Ruslar uzun bir süre seyrettiler, müdahale etmediler. Halbuki eğer savaşı durdurmak mesele olsaydı Ruslar çok önceden bu savaşı durdurabilirlerdi. Önce sahada Azerilerin kazanım elde edeceklerini bildikleri için birazcık Ermenileri terbiye ettiler. Sahada Azerilerin ilerlemesine izin verdiler. Ve işte en son artık Ermeniler tamam Azerilerin çok daha fazla ilerleyeceğini görünce Ermenistan bir şekilde savaşı kaybettiğini gördü. Çünkü Paşinyan yaptığı açıklamada askeri durumu da göz önüne alarak diye bir ifade kullandı. Bu açıkçası aslında savaşı biz kaybettiğin çok farklı kelimelerle anlatılmasıydı. Ermeniler savaşı kaybedince de oturup anlaşma imzalamak zorunda kaldılar. Daha önce işte Minsk grubu vesaire gibi uluslararası masalarda konuşulan şeyler aslında hayata geçmiş oldu. Ama ne oldu? İnsanlar hayatını kaybetmiş oldular. Evlerini kaybetmiş oldular. İşte savaşın kötülüğü burada. Çok önce masalarda konuşulabilecek ve sonuca varılabilecek bir durum gerçekleşmeyince savaş oldu ve savaşta da binlerce insan hayatını kaybetti, evlerini kaybetti. Birçok yer mahvoldu, evler yıkıldı, binalar yıkıldı. Bu savaşın ne kadar kötü olduğunu gösteren bir durum. Bunun Türkiye'ye bakan yeri ne olacak? Berat'ın istifasıyla beraber Türkiye'de gündem ekonomiye ve Berat'ın durumuna kayınca havuz medyası ve diğer Türkiye'nin iletişim kurumları bir anda bu hadiseyi çok inanılmaz bir şekilde büyük göstermeye başladılar. Türkiye'nin kazanan yerde tarafta olduğunu söylüyorlar ki doğru ama özellikle diyerek Berat gündemini bastırmak için çok aşırı bir şekilde bu propagandayı sürdürüyorlar. Bu biraz daha sürecek çünkü Türkiye'nin desteğiyle kazanılmış bir zafer olduğunu yansıtacaklar. Çünkü Azerbaycan'da çok büyük bir zafer havası var. Türkiye'de teşekkür var. Türkiye'nin verdiği destekle, Erdoğan'ın verdiği destekle bu savaşın kazanıldığını çok pompalayacaklar. Erdoğan bunu birçok yerde kullanacak. Zaten bugün konuşmalarında da dikkat ederseniz bunu vurgulamıştı. Bunu sürdürecek. Bölgede Türkiye'nin çok önemli bir aktör olduğuna vurgu yapmaya devam edecekler. Çünkü artık Türkiye yönetilmiyor. Türkiye'de algı yönetildiği için bunu sürdürecekler ama gel gelelim iş aslında öyle değil. Artık Ruslar Azerbaycan topraklarında 8 yıl önce son üssü kapatılarak Azerbaycan'ı terk etmiş Ruslar bu sefer tekrar geri gelmiş oldu. Suriye'de de Ruslar var. Putin Erdoğan arasında ittifak olduğunu hep vurgularlar. Stratejik ortak olarak Rusya Erdoğan Hep söylüyor ama nedense Libya'da Rusya ile kafa kafayız, kaybeden biziz. Suriye'de Ruslarla sözde ittifak halindeyiz. Gezici devriyelimiz var ama kaybeden yine biziz. Şimdi yavaş yavaş Suriye'den çekiliyoruz. Yakında hiç bir varlığı kalmayacak Türkiye'nin orada askeri varlığı. Hatırlarsınız Şubat ayında da çok Türk Birliği'ne saldırı olmuştu. Resmi rakamlarla 33'tü ama biliyoruz ki çok daha fazla asker hayatını kaybetmişti. Ne zaman Ruslarla çok ittifak halindeyiz, işbirliği halindeyiz desek aslında kaybeden Türkiye oluyor. Ruslar çok akıllı bir taktik uyguluyorlar. İşte en son bahsettiğim gibi Ermenistan, Azerbaycan krizinde de çok akıllı beklediler. Son ana kadar beklediler. Aslında ilk başta beri amaçları buydu ama ne zaman tamam anlaşma için Ermenistan'ın hazır olduğu bir pozisyon geldi. Azerbaycan'ın da zafer kazandığı, kendi iç kamuoyuna satacağı bir durum geldi. Ruslar devreye geldi. Gelin beyler anlaşıyoruz dedi ve askeri gücü olarak bölgeye girmiş oldu. Türkiye'nin barış gücünde yer alacağı gibi havuzda iddialar vardı. Bu doğru değil. Ruslar birinci ağızdan bunu yalanladılar. Bölgedeki barış gücünde kesinlikle Türk askeri olmayacak. Ancak bazı gözlem birlikleri, heyetleri kuracaklar. Büyük ihtimalle bazı başka kurumlardan da, uluslararası kurumlardan da belki katılımcı olabileceği konuşuluyor. Ama Türkiye'nin barış gücünde herhangi bir şekilde yer almayacağı vurgulandı. Sadece ve sadece gözlem heyetinde yer alacak. Hani Türkiye'de kamuoyuna yansıyan, Türkiye'ye müdahale olarak bizzat Karabağ'da yer alacak da kısmı doğru değil. Kazananlardan biri şüphesiz Aliyev çok büyük bir zafer kazandı. Çünkü Karabağ Azerbaycan için çok önemli bir meseleydi. Aliyev çok uzun bir süre daha koltuğunu garanti altına almış oldu. Çok büyük bir kriz çıkmazsa bu zafer çok daha uzun yıllar kendisini götürecek gibi gözüküyor. Bakalım, dileriz barış kalıcı olur. Dileriz bu çatışmalar bir kez daha oluşmaz. Çünkü Ermenistan'da çok büyük istikrarsızlık olacak. Kimlerin geldiği, kimlerin geleceği şu an için belli değil. Dileriz tekrar çatışma ortamına gelmez. Ama dediğimiz gibi ilk başta söylediğimizi yine tekrar vurgulayalım. En kötü barış savaştan iyidir. Barışı savunmak lazım. Masayı savunmak lazım. Diplomasiyi savunmak lazım. İnsanların hayatını kaybettiği bir durumu savunmak lazım. Savaşsız çözümler. Tabii ki bunlar çok naif düşünceler. İşte insanlar, çiçekler, kelebekler gibi çok naif ama vurgulanması gereken, savunulması gereken her zaman barış olması lazım diyelim ve birinci bölümümüzü bitirelim. İkinci konumuz benim hala dün biz ayaküstünde Bülent Korucu ile çok uzun konuştuk. Birçok TR724 ekranlarında da benzer konuyu gördünüz. Berat meselesi. Bu mesele çok önemli çünkü Herhangi bir bakanın istifası değil, aileden birisi, yani Erdoğan'ın yakın mahreminde, harem dairesinden birisi aslında baş kaldırdı. İletişim Başkanlığı yapmış olduğu bir açıklama var. Uzun bir süre sonra, neredeyse bir gün sonra, düşünebiliyor musunuz? Türkiye'nin Ekonomi Bakanı istifa ediyor ve İletişim Başkanlığı bundan tam bir gün sonra açıklama yapıyor. Demek ki bu bir gün içerisinde aile içerisinde büyük bir tartışmaların olduğu, nasıl sunacakları, nasıl kamuoyuna anlatacakları planlandı. Belki Berat'ı ikna etmek istediler ya da Berat'a başka bir görev vererek Berat'ı tekrar oyunda tutmak istemiş olabilirler. Ama bunların gerçekleşmediğini görüyoruz. Berat zaten istifa mektubunda artık ben yokum demişti. Aileme vakit ayıracağım, anneme, babama, çocuklarıma, eşime vakit ayıracağım. Yani ben bundan sonra yokum oyunda mesajını zaten vermişti. Şimdi İletişim Başkanlığı açıklamasında görevden affını istemiş Berat. Yani kullandıkları kelime bu. Aslında görevden affı kelimesini yanlış kullanıyorlar. Bu bir görev teklif ettiğiniz insanların verdiği cevap bu olur. Yani istifaları için kullanılan bir kelime değildir bu. Yine Fahrettin çok zeki bir şey yaptığını, kelime oyunu yaptığını söylüyor ama aslında doğru değil. Doğru yerde kullanmıyorlar. İkincisi de şu, görevden affını diyor. Yani Erdoğan haşa ne ki af dileyecek, merhamet dileyecek, eleman dileyecek. Bunu böyle sunmak istiyorlar. Yani sen istifa edemezsin. Sen ancak işte görevden affını dilersin. Biz de seni affederiz. Biz de sana izin veririz tarzı bir yine kibir dolu bir açıklama. Açıklamanın içerisinde sıkıntılı başka yerler de var. İşte gelişmiş ülkelerin olduğu gibi diyor. Türkiye'nin uzun yıllar gelişmiş bir ülke olduğunu söylüyorlardı. Kendi ayaklarına sıktıkları birçok ibare var açıklamada. Uzun bir süre bir bakan güzellemesi var. Ama nereden baksanız krizin bitmediğini, krizin devam ettiğini anlatan bir açıklama. Bugün önemli bir gelişme daha yaşandı. Lütfü Elvan, Erdoğan'ın yerinde, Berat Albayrak'ın yerine gelen bakan gazetecilerle sohbetinde bir devir teslim töreni olmayacağını söyledi. Bu çok önemli. Berat piyasaya çıkmıyor. Berat ortalıklarda yok ama Lütfü Elvan eğer doğruyu söylüyorsa ki telefonda konuşmuşlar. Birbirlerine işte o teşekkür etmiş, o ona başarılar dilemiş. Yani her an Berat'ı boğdurmamışlar. Berat hala hayatta eğer Elvan doğru söylüyorsa. Bir devir teslim töreni olmayacak. Bu da çok tahammüllere aykırı bir şey. Berat ortalıklarda yok. Bu yine darp edildiği dair iddialar belki şey yapacak, tekrar dolaşıma sokacak. Ne zaman böyle bir kriz çıksa Berat'ın dayak yediğiyle alakalı dedikodular çıkıyor. Daha önce asla asla çıkmamıştı ama böyle Berat'ın dayak <laughs> yemesini isteyen epey bir kesim var herhalde. Herkes bu wishful thinking dediğimiz inşallah öyle olmuştur dediğimiz şeyleri söylüyorlar. Ama bu devir teslim töreni olmayacak olması, Berat'ın piyasaya çıkmamış olması önemli.
Ne bekliyoruz? Açıkçası ben Erdoğan'ın Berat'ı kaybedeceğini, oyun dışına bırakacağını ihtimal vermiyorum. Çünkü herkesin bugün sosyal medyada da görmüşsünüzdür. İşte Reza'yı elinden kaçırdılar. Neler neler oldu. Evet, Berat Reza'dan çok daha kirli bir isim. Çok daha bu trafiğin, kirli trafiğin içerisinde olmuş bir isim. Biz sadece 17-25'te o tapelerde Berat'ta da para var kısmını biliyoruz ama Berat bütün bu havuz trafiğinde, bütün iş adamlarının alan haraçlarda, ihalelerde kesilen komisyonlarda hepsinde yer alan bir isim. Malum Erdoğan'ın oğullardan yana pek şansı yok. İşte Bilal'in biraz evlih olması, Burak'ın psikopat, madde bağımlısı olması yüzünden kızlar üzerinden de çok da, çok da siyasi olarak bir şey inşa edemeyeceğini gördüğünden dolayı aslında Berat'tan çok umutluydu. Berat'ı kendisinden sonraki senaryolarda hep düşünmüştü. Bu otoriter liderlerin kendilerinden sonra ne olacağı, tabii hiçbir zaman görevi bırakmayacaklar da velev ki ayrılmak zorunda kaldıklarını, kendilerinden sonra ne olacağını da planlamak gibi bu kontrol freak, her şeyi kontrol altında almak gibi düşünce var. Şu an evet Fatih Koleji ekrana geldi. Berat'ın mezun olduğu lise. Büyük ihtimalle hani belki Berat'ı FETÖ'den almak isterse çok zor olacağını zannetmiyoruz. Ben yakın zamanda, belki şimdi değil ama büyük ihtimalle Berat tavırlı, aile arasında bir iletişim, ciddi bir iletişim sorunları olduğunu görüyoruz. Ama yakın bir zamanda ailenin bir fotoğraf vereceğini açıkçası düşünüyorum. Bunu yapacaklardır. Çünkü Berat o kadar pisliğe bulaşmış bir durumda ki öyle eyvallah edip ben artık kendi yoluma gidiyorum diyecek durumda değil. Berat da bunun farkındadır. Şu an çok psikolojisi bozuk olabilir. Düşünecek, taşınacak, ailede görüşecek. Büyük ihtimal Erdoğan aile üyeleriyle ikna turları yapacaklar. Benim tahminim yakın zamanda bir aile fotoğrafı, bir kahvaltı, bir yemek, bir görüntü bekliyorum açıkçası. Eğer bu olmazsa, hani aile içerisinde bir sorun olmadığına yönelik bir görüntü çıkmazsa, krizin devam ettiğini görürsek bu çok ciddi başka şeylere sebebiyet verebilir. Birincisi mesela ilk akla gelen medyada biliyorsunuz Berat'ın abisi Serhat medya imamı. AKP'nin bütün bu havuz sizden bizden çalarak kurduğu medya imparatorluğunun yöneticisi. Burada tasfiyeler başlayabilir. İşte Pelikan Çetesi gibi bazı adamlar var. Mesela eğer takip ettiyseniz birçok insan Berat'la ilgili olumlu şeyler söylemiyor. AKP'li olsa da sadece çok soğuk ifadeler kullansa da bazı kesim var. Berat'ın neredeyse büyük bir mücadelenin dava adamının liderlerinden bir tanesi. Erdoğan'ın en yakın yardımcısı, işte liderimize kol kanat gelmiş bir insan gibi güzellemeler var. Bunların hiçbirisinin <laughs> Berat'ın gerçekliğiyle alakası yok. Bunların hepsi yazar kasa. Bunlar hepsi Berat ve Berat'ın abisinin kurduğu o AKP sisteminden beslenen bir saray cariyesi de ekranda şu an.
Olduğu için köpekliklerinden dolayı Berat'a metiye düzüyorlar. Yoksa Berat'tan kaynaklanan herhangi bir başarı hikayesi yok. Berat'ın anlatabileceği bir başarı hikayesi yok. Zaten Berat'ın şahsen en büyük talihsizliği de bu oldu. Eğer ekonomide işler iyi gitseydi, iyi bir performans sergileseydi ki Türk halkında ekonomiyi iyi yönetenlerle alakalı hep pozitif bir algı var. Mesela Ali Babacan'la ilgili algı bu. Hatta ve hatta IMF'den gelmiş olmasına rağmen Kemal Derviş'le alakalı bile olumlu bir intiba var Türk halkında. Ekonomide iyi işler yapan insanları tutuyor ve yükseltiyor. Eğer Berat'ın böyle bir aslında fırsat ayağına geldi ama işte gerek kayınpederinin gerek ülkenin içine etmiş olmaları, ülkede özgürlük bırakmamaları, hukuk bırakmamaları, demokrasi bırakmamalarından kaynaklanan şeyine bedelini ödüyor. Aslında hem Türkiye'nin ırzına geçtiler, Türkiye'yi mahvettiler. Mahvettikleri ülkede ekonomiyi düzelteceklerini zannettiler. Bu da olmadı işte. Burası çok önemli. İşte ekranda da görüyorsunuz. Saçma sapan herkesin içinden güldüğü, karşısında koca koca ekonomi profesörleri var, iş adamları var. İnsanlar ya bu çocuk mu bizi kurtaracak diye karınlarından konuşmaya başladılar. Daha sonra bu kulislere yansımaya başladı. Toplantılara yansıdı ve nitekim en son artık Erdoğan'ı tamam seni seviyoruz, damat da senin damadır ama bu bizim sonumuz olacak. Burada buna müdahale etmek lazım. Çünkü ekonomi diğer faktörlere benzemez. Eğer ekonomik bir kriz çıktığı zaman bunun nelere sebebiyet vereceği herkes için aşikar. Herkes su akarken testisini doldurmak istiyor açıkçası. O yüzden ekonomi çok önemliydi. Bir Berat'ın feda edilmesi çok normal, şaşırtıcı değil. Erdoğan uzun bir süre buna direndi ama artık ikna edildiğini görüyoruz ve Berat gözden çıkarıldığını görünce, başkalarının kayınpederi üzerine daha etkili olduğunu görünce doğal olarak bir pozisyon aldı. Kendisi ben istifa ediyorum, ben yoluma gidiyorum dedi ve o Instagram'da galiba Instagram hesabını da kapatmış. Ne yaptılarsa adamı yani bir yere mi kilitlediler? Hani sarayda belli bir zindanı kilitliyorlar, yemek veriyorlar. Herhalde şu an Berat'ın durumu o. Zaman zaman telefon bağlıyorlar herhalde. İşte bakanla konuş, al yemeğin bu. Böyle bir durumda mı acaba Berat? Aklı başına gelene kadar bir zindana mı koydular? Bilemiyoruz. Şaka bir yana ben açıkçası yakın bir zamanda bir aile fotoğrafı bekliyorum. Bugünün aslında bir gelişmesi değil ama benim notlarım arasında var. Bu Joe Biden'ın, Amerika'nın seçilmiş başkanı, henüz görevi devralmadı. Türkiye'nin neden tebrik etmediği çok konuşuluyor. Erdoğan neden tebrik etmiyor? Ömer Çelik dün resmi olarak sonuçların açıklanmasını bekliyoruz dedi.
Evet, diplomatik bir cevap ama elin Merkel'i, Macron'u, NATO'su, AB yetkilileri, Kanada, Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin resmi sonuçları beklemediği bir yerde siz neden resmi sonuçları bekliyorsunuz? Aslında Türkiye'nin Biden'ı tebrik etmemesi sadece işte zamanlama vesaireden çok ötesinde Türkiye'nin Amerika ilişkilerinde ne durumda olduğunu göstermesi açısından çok öğretici. Neden? Çünkü Erdoğan'la Trump arasındaki ilişki iki lider arasındaki bir ilişki değil. İki ülke arasındaki bir ilişki değil. İki tane ortaklık, iki iş adamının iki tane ülkesinde güç sahibi olan iki liderin, kural tanımaz, hukuk tanımaz iki liderin arasındaki bir ilişki. Bu ilişkinin temelinde Rus oligarklar var. İşte Reza Zarrab olayında gördüğümüz gibi yargıya müdahale var. Daha sonra görevden ayrıldıktan sonra iki lider de yargılanacağı birçok dosyası var. Özellikle Trump'ın yargıya müdahale Amerika'da çok büyük suçlardan bir tanesi. Bu Halkbank olayında yargılanabileceği ciddi ciddi konuşuluyor. Aralarında daha önce birçok meselede, hukuksuz meselenin olduğunu biliyoruz. Peki Erdoğan neyi bekliyor? Çok net. 20 Ocak'a kadar Trump hala görevde. Eğer Trump'ın ne yapacağı da belli olmayan dengesiz bir insan, narsist bir insan, ölene kadar aslında seçimi ben kazandım diyecek bir insan ve 20 Ocak'a kadar da görevde. Erdoğan açıkçası beraber iş tuttukları, kirli işlere imza attıkları bir liderin tepkisini çekmek istemiyor. Çünkü kafası attığında önünde birçok dosya var. Bunlardan bir tanesi yaptırım dosyaları. En basitinden söylüyorum. Türkiye ile alakalı çok ağır bir yaptırımlar imzalayarak görevi devretmeden önce buna imza atabilir Trump. O yüzden Erdoğan dikkatli davranıyor. Büyük ihtimalle, gerçi Trump'ın şu an Türkiye umurunda değil, tebrik edip etmediği umurunda değil ama neticede bu işler Aralık ayında resmi olarak açıklanacak. Daha sonra baktığın zaman vay sen demek ki benim rakiplerimle iş tuttun deyip çok delice bir şey yapabilir Trump. O yüzden tepkisini çekmek istemiyorlar. Biden'la alakalı olarak da biz resmi sonuçları bekledik diyebilirler. Şu anda Biden'ın Türkiye'ye ay beni neden tebrik etmedi diye çok derdi olduğunu zannetmiyorum. Onlar da bir an önce bu resmi sonuçların açıklanmasını istiyorlar ama bu işler ülkelerin masalarında, yani nasıl Amerika'da da dış işlerinde de Amerika'nın ilgili kurumlarında da Türkiye masaları vardır. Oralarda not edilir. Yani bugün ikili ilişkilerde, liderlerin görüşmesinde ya da bilgi notlarında bunlar öne gelir, liderlerin önüne gelir. Bunu bilirler.
Ama şu aşamada tebrik etmemesinin bizde abartıldığı kadar çok, bizde çok abartıldı, çok etkisi olduğunu zannetmiyorum. Şu an Amerika'da her iki lider de bir an önce seçim sonuçlarının tescil edilmesini istiyorlar. Yakın zamanda hiç şüpheniz olmasın Sayın Biden güzellemeleri duymaya başlayacağız. Sayın Biden'la yeni dönemin şeylerini konuşmaya başlayacaklar. O yüzden bu neden tebrik etmemesinin sebebi bu ama çok da uzatılacağını zannetmiyorum. Çok yakın zamanda Sayın Biden güzellemelerini hem havuzda duyacağız hem de Erdoğan ağzında duyacağız. Bugün benim nöbetim bu kadar. Bu ilk programda tecrübe kazandıkça, çok daha konuklar aldıkça çok daha güzel programları beraber imza atacağımızı düşünüyorum. Yarın nöbet sırası Bülent Korucu'da. Hepinize dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.